Babacı bekar kalır otuz bire devam.
Önlenemez yükselişlerdeyim. Ne kadar isterseniz isteyin engelleyemezsiniz. Çelik kanatlarım var benim. Ateş olsanız
İsmet, bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Burası Mustafa'ların site değil mi?
Efendim? <laughs> Olabilir.
Ciddi soruyorum.
kaç yazar?
Ya kimse gitmeden onlar gitmiş olur.
Değil mi?
Yakında
Kanat.
Bir şey söyleyeceğim. Bu olmamış ya bence. Yani buradaki kanat efektleri, yıldırım efekti, ateş efekti falan çok kötü abi. Normalde Cellat'ın TikTok'una çok güzel olunca harbiden çok güzel diyoruz yani.
Çelik kanatlarım var benim. Ateş olsanız kaç yazar?
Eğleniyor muyuz? Normalde yaklaşmam kimse.
Ya o film bu çocuk ya.
Bu çocuk on numara amına koyayım ya.
Eğleniyor muyuz? Normalde yaklaşmam kimseye. Ama sen farklısın yani. Girdiğimde direkt dikkatimi çektin. Geleyim konuşayım dedim. Belli ediyorsun kendini yani. Çok sesli değil mi ya burası? Kalabalık da çok. Yanlış anlama ama tanımak isterim seni. Kapanacak zaten birazdan burası. Geliyorum ben hep. Bu saatlerde kapanıyor. Araba var bende. Evde içecek bir şeyler de var. Partiyi diyorum yani, bize mi taşısak? Ne? Nasıl duymadın ya? İki saattir ben ne anlatıyorum burada?
Adamın makara bir adam olduğu çok belli bu arada, çocuğun babasının. O sigarayı tutuştan ve yemek masasındaki yemeği bitirip sigara yakmışlıktan bile belli. <laughs> Baksana. <laughs> Çok iyi, çok iyi TikTok ya. Aa, hayır, hayır oturma oraya. Hayır oturma. <laughs> Şarkı çok rahatsız etti beni.
Oo, Doja'da.
Ee, çocukluk aşkınızı ve şu anki sevgilinizi paylaşın demişler. Ha, anladım. Sen neymişsin be abi?
İsmet bayağı yapmışsın ha.
Ne?
Of, bir kahve.
Bir kahve.
Ne diyorsun oğlum?
Oha.
Oldukça büyükmüş bu arada. Şey gibi, e, Game of Thrones'taki ulu kurtlar gibi. beş nokta altı milyon like almış. bir milyon like istemiş bu videoyu yapmak için. Aga be. <laughs> İlkan yok mu yapman?
Denerim.
Şu an aklında bir fikir oluşmuştur senin şimdiden.
Olur. Benim ledlerle olur ya.
Ha, bu gözlerini yaptıkları akım değil mi? Artık öğreniyorum ben akımları. Mesela bak burada da aslında e, heterokromi var. O benim sürekli söylememe tutulduğunuz şey var ya, onun üç tane farklı türü var. Burada da var. E, göz içinin göz dışından farklı renk olması. Sarılık var burada bak. Yani illa iki göz birbirinden farklı olunca olmuyor. Tek gözün içinde de farklı renkler olunca oluyor.
Oy.
G M G garajda kaplatmış PlayStation beşi.
Yo. Ulan ne piç adamsın ha.
Eh?
Ne?
Nasıl yani?
<laughs>
What kind of voodoo magic is this?
<laughs>
Eh?
<laughs> Yoldakinin tepkisi çok iyi ama.
Eh? What kind of voodoo magic is this?
What kind of voodoo magic is this? <laughs>
Oha.
Bir kanat ver deyince işte böyle verecek kanadı adam dediğin.
Ben bu.
Yanlış mıyım İsmet?
Ananı avradını.
Ben böyle yapıyorum hep.
İsmet pazartesi spor.
Ee, pazartesi spor uygundur.
Tamam, beni alırsın geçerken.
Okey. Bu arada TikTok attım incelemen için. Bugün çektiğim.
Ee, nereye attın İsmetçim?
Discord özel sohbet.
E, Discord özel sohbetten atacağına yönetime atmaya ne dersin?
Yönetime erişemiyorum.
Yönetimi göremiyor.
Artık erişebiliyorsun.
Yönetim nerede?
<laughs> Ya yukarıda ya yukarıda.
En yukarıda.
İsmet buraya sakın bak saçma sapan video aratma. Burada bizim ger Ay gerçekten <laughs> şeyimiz var yani hani e, ciddi kullandığımız bir platform.
<laughs> Bir anda yayında açılır.
Nesin sen ya?
Neymiş bu ya?
İsmet inanılmaz bir TikTok bu arada. Ellerine sağlık abi.
Şarkının adı Sağı Solu Kes. Ben de sağı solu kestim orada.
Onu
Oy
Anlayan anladı
onu
ya.
zaten bunu.
Çok anlamlı.
söylemen iyi oldu bu arada. <laughs>
Gerçekten bayağı anlamlı.
Aha. Hayda.
Reis'i yine kim sinirlendirdi aga?
I guess I'm just a play date to you.
Çocuğa bak, flörtöz takılıyor bir de.
<laughs> Stranger Things'teki çocuğa benziyor.
Evet evet böyle bir seksenlerin doksanların saç modelini yapmış ama güzel olmuş vallahi adama.
Yep.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz
Efe.
İsmet.
<laughs> Bizim kasa.
Dönemin ilk dersi diye Türkçe konuştum. Bundan sonraki derslerde böyle bir ayrıcalık beklemeyin. Now here, uh, uh, burada bir Türkçe'ye dönelim arkadaşlar. İngilizce anlatsam anlamayacak gibi bir ifade var gözlerinizde. Bu kısım Türkçe.
Bu gerçekten gerçekten doğru bu arada.
Sima işte.
Ya yine yapmış tespiti abi.
<laughs>
Şaka şaka, gerçekten güzel tespit. No one voted for me. Ee, aday mı olmuş lan adam?
I just wanna be appreciated.
You ain't finna play her. Shawty gon' get that.
<laughs>
Kaderimiz niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde gizleyebilelim. Niye bilir misin?
Oha lan, aynı bot bende var.
Gizleyebilelim. Niye bilir misin? Çünkü güç,
E, o zaman bu hareketim yalan söylüyorsun diyenlere kapak olsun.
Bayağı oldu yalan diyen zaten. Wow.
Abi söyledik ya. Söyledik ya.
çünkü güç gizden gelir.
Gerçekten mi? Sizde de mi var? Oha lan. Hep beraber bu aynı bottan olanlar derneği kuralım mı chat?
Bottan.
Bottan.
<laughs> Tan.
Tan. Ya oğlum kimse demedi ya. Allah aşkına hala yani benim yayınlarımı çok sık şekilde izleyen insanlarsınız yani. Hala benim böyle bir şeyi bazen neden yaptığımı anlayamıyor musunuz? Lütfen, lütfen.
Gerçek niyetini kimse bilmeyecek. Kaderin sırrındır. Kaderini kimseyle paylaşmayacak.
O aynı havuzdan bende de var bu arada.
Oha. <laughs>
Gösteriyorum şimdi.
Ne yapıyor lan bu?
Korktum. Havuza düştü.
Çok tatlı, saçları da çok güzel. İsmet.
Kıyafet de çok iyi.
Azıcık magazin geliyor. Eyvah, Apps magazin kısmı eklemiş. Bu arada arkadaşlar Discord'umuzun an itibariyle on üç bin altı yüz üyesi var. on beş bine doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Ee, Discord'umuza hala katılmayan varsa hem e, şöyle söyleyeyim, aynı yayıncıyı izleyen insanlar arasında genellikle e, kafaları uyuşan insanlar oluyor çoğunlukla. Ee, bir oyun oynayacak kendinize bir arkadaş arıyorsanız, boş vaktinizi geçirebileceğiniz bir yer arıyorsanız gelip Discord'umuzda takılabilirsiniz. Çok fazla e, takılan insan var zaten aktif olarak. Arada İlkan film falan izletiyor. Esra bir şeyler yapıyor, makara muhabbet yapıyor. O yüzden Discord'umuza katılın. Şu anda linkini chat'e spamliyorlar. E, Discord serverımıza katılırsanız sizler de e, kuzenlerinizle birlikte takılma fırsatına erişebilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.
Vay be.
Hayat büyülü bir oyundur ve bu oyunda ilkler asla unutulmaz. İlk bakış, ilk gülümseme, ilk heyecan, ilk aşk.
Hayır beyler.
Elbisen ne kadar yakışmış.
Teşekkür ederim. İlk hayal kırıklığı, ilk gözyaşı ve en önemlisi de ilk kalp sancısı. O öyle bir acıdır ki her şey bitti zannedersin. Sonra hiç beklemediğin bir anda sihirli bir dokunuşla her şey
Bu ne?
Rıza? İsmet sen Rıza'yı tanıyor musun?
Rıza.
Bak chat'e. Chat'e bak şu an. Tam şu, girdin mi chat'e? Girdiğinde girdim de.
Girdim.
Girdin mi?
Girdim.
Rıza gel oğlum. <laughs> Bak bu Rıza.
Nasıl geldi bir anda sen deyince?
Ne? Oğlum şey, Nono'nun yeni update'i sese duyarlı.
<laughs> Ya,
Gerçekten söylüyorum. Gerçekten söylüyorum. İz, izle. Rıza gel.
Her yayıncının, eee, evcil bir nonolive hayvanı var.
ya siktir git. Şey değil bu.
Gerçekten öyle.
Gerçekten.
Hayır amına koyayım.
Gerçekten öyle. Hayır, her yayıncı kendine özel bir tane, mesela Harry Potter'da nasıl baykuş Harry Potter'ınki.
Çok ciddiyim.
Anladın mı?
Aa,
Aradılar beni geçen gün, dediler ki her yayıncı kendine özel bir tane hayvan seçecek dediler. Ben dedim ki bebek...
benim de var. Bak bak bak. Çete bak. Yonca.
Gelmedi.
Senin ben düşük seviye hayalini sikeyim. Yonca atınca chatte animasyon mu çıkıyor gerizekalı? <laughs>
Çıkıyor.
Çıkmıyor kanka.
Çıktı işte iki tane yonca.
Dayı geçen cellatın videoyu koymuştum. Bu da işte şimdi Cemre'den cellata ithafen. Allah Allah.
Vay
Beni özledin mi?
Kimseye güvenim kalmadı.
Başka biri mi var?
Sana yaklaşmaktan korkuyorum.
Neden?
Ya koronaysan?
Kırılmış boğazım.
Bu mu kanka Cemre'den cellata ithafen olan video?
Hayır, az önce Cemre'nin videosu.
Ha ya amına. Oğlum o zaman o yazıyı Cemre'ninkinden <laughs> önce koysana, ben de salak gibi. Bunu izliyorum diyorum, ne alaka Cemre'yle bu?
Sihirli bir dokunuşla her şey değil.
Beni özledin mi?
Kimseye güvenim kalmadı.
Başka biri mi var?
Sana yaklaşmaktan korkuyorum.
Neden?
Ya koronaysan?
Kırılmış boğazım. Bekliyorlar yola.
Sıcı. <laughs> İşte buna sıcı derim. O caps çok iyi değil mi? <laughs> Geçen yayın bildirimi attım. Hot Wheels'taki şey ejderha var ya. İşte buna sıcı derim. Bunlar iki üç aydır küstü barışmışlar. Ulan bunlar kardeş değil mi?
İkiz ama.
He.
Tamam, küs olamaz mı kardeş?
Olabilir kesinlikle. Bir şey demedim ki, sordum sadece. Sıradaki haber. Taha Duymaz'ın şarkısı sızmış.
<laughs> Allah kahretsin.
Aha.
Buna.
Ezbere bir de amına koyayım, manyak ya.
İsmet bir söyler misin?
Aç.
Hayır hayır baştan söyle.
Oha!
Ne bu?
Bal kabağı.
Tutku. Tutkun çok teşekkür ederim bu tatlı balkabağı için. E, gerçekten Halloween'de olmamamıza rağmen sanki Halloween gibi hissettirdi.
Halloween.
Halloween ruhunu tekrar yaşattı bize.
E, aynen öyle. Bebeler kapıma gelir sanki Halloween diye bir lafı vardır Murda'nın. Hatırlarsınız belki. E, on, onu anımsadım yani.
Tabii tabii tabii.
E, İsmet kısıyorum hafif, gir.
Buna
E, bir yorum alabilir miyim şarkıyla ilgili?
İsmet'in söylediği mi yoksa?
Bir şey söyleyeceğim. Şarkıya gelen bazı tepkilerden.
<chuckles> Bir şey diyeceğim.
Acaba İsmet'in tweet'i mi var?
<chuckles>
Handsome Jewish boy.
<laughs>
Ich komme aus Graz, Österreich. Ich liebe armenische Musik. Daha <laughs>
Ya inanılmaz ya.
<laughs> Evet, e, şarkıya gelen İsmet'ten bir reaksiyon var.